Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok basit ve gösterişli bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizi simli angora ile ördüm. Ara modeliyle birlikte bir bütünlük oluşturmuş şık bir model arkadaşlar. Arka yüzde bu şekilde. Angora simli ve 3 numarayla modelimi çıkarttım. Şimdi sizlere normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle öreceğim arkadaşlar. İlmek kat sayım 18 ilmek ve katları artı 5 ilmek arkadaşlar. Ben size 2 ara ilmek, bir tane ana ilmek olmak üzere 18 artı 5 23, ikişer de kenar ilmeği 27 ilmek başlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle 27 ilmek başladım ve bir tane bir sırada ters ördüm. İstediğiniz tarzda lastiğin üzerine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle cilveli lastik üzerine başladım. Şimdi hemen modelime başlayacağım arkadaşlar. Bir tane örmeden aldım ve bir tane ters ördüm. Bu ikisi kenar ilmeğim. İki tane kenar ilmeği yapmamın sebebi kenarları güzel duruyor. O yüzden böyle tercih ettim arkadaşlar. Bir tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği şu şekilde topladım. 5 ilmekten 5 ilmek çıkartıyorum. 1 ördüm, 1 doladım, 1 ördüm, 3, 1 doladım, 4, tekrar bir tane ördüm, 5 ve ilmeklerimi bıraktım. Bir ilmekten 5 ilmekten 5 ilmek çıkarttım ve hemen bir tane ters. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Hemen bir sağ kesim. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Bir doladım, bir tane ters. Bu ana modelimin arasında ters ilmeğim var arkadaşlar. Hemen bir doladım, bir sola kesim. 1, 2, 3 tane düz. Model geçiş yerlerimde hep bir tersim var arkadaşlar. Hemen 3 düzümden sonra bir tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi tekrar ara modele geldim. 5 ilmeğimden 5 ilmek çıkartıyorum. 2, 3, 4 ve 5 ilmekten 5 ilmek çıkarttım. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arkadaşlar arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani şöyle birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. 5 tane ters. 4, 5. Bir düz, 5 ters. Arka sıra hep aynı şekilde devam edecek. Aldığım ilmeği de ters olarak ördüm. Arada bir düz, 5 ters. 2, 3, 4, 5 ters, bir düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters, bir düz ve kenar ilmeği. Arka sırayı bir kere gösterdim arkadaşlar. Arka sırada örüşümüz hep bu şekilde devam edecek. Şimdi hemen ikinci sıraya geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Şimdi burada işlemim yok arkadaşlar. 5 tane düz örüyorum. Bu şekilde bir tane ters. 2 düz. Burada düzlerimi yavaş yavaş azaltacağım. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin hemen arkasından bir doladım. Bir düz ördüm. Burada bir tane tersim var. Bir düz, bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 2 tane düz. Arada bir ters, 5 tane düz, bir ters, kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada 5 ters bir düz olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Burada işlemimiz yok arkadaşlar. 5 tane düz örüyorum.
Bir tane ters. Bir tane düzüm kaldı burada. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2 tane düz. Arada bir tane ters. 2 tane düz. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. Bir tane düz. İki model arasında bir tersim var. 5 tane düz. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlar. Ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim ve modelimin son sırasındayım artık. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane ters ördüm. 5 tane düz örüyorum. Bir ters. Hemen burada bir sağ kesim yapacağım. Burada düz ilmeklerim bitti. Bir doladım. 1, 2, 3 düz. Bir ters. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. Bir sola kesim. Burada ilmeklerimiz bitti artık. Bir tane ters, 5 tane düz, bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz bitti. Modelimiz tekrarlandıkça kendini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci modele birlikte başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane ters. Burada ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğim. 5 tane ilmeğimin içerisinden toplayıp tekrar 5 ilmek çıkartıyorum. Bir tane ters. Şu şekilde buradaki ara modelimi de oluşturmuş oldum. Her model başladığında böyle işlemimize devam edeceğiz. 1, 2, 3 tane düz. Birinci sıraya döndük tekrar. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3 düz, bir ters. Şimdi burada 5 ilmeğimi topluyorum. 5 ilmekten 5 tane ilmek çıkartıyorum.
5 tane ilmeğimi çıkarttım. Bir ters ve kenar ilmeği. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimi tekrar ettikçe şöyle şıklığı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Normal kalınlıkta bir ipte de gayet güzel ve hoş duruyor. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.